Anarko Gayrimenkul bu hafta için kısa tepkisel hareketler oluştursa da yakın hedef bölgemiz yirmi bölgesi üzerine çıkış sağlayamamış ve yatay bir şekilde haftayı tamamlamış. En yakın destek bölgesi olarak on dokuz on beş çalışmış ve o bölge altına düşüşler oluşturmadığı için tekrar yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde yakın hedef bölgemiz üzerindeki kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası yirmi elli ve kanal bölgemizin üst noktası yirmi iki bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumları ihtimalini sürdürüyor. En yakın destek bölgesi on dokuz on beş altına geçişler ve kapanışlar gerçekleşirse yarı yarıya stop bölgemiz on sekiz elli beş ve kesin stop bölgesi olarak da on yedi yetmiş beş bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz on sekiz elli beş altına düşüşler gerçekleşmediği sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet geri çekilme güç kazanma durumları on sekiz elli beş ve kesin stop bölgemiz on yedi yetmiş beş altına geçişler meydana getirirse geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşacağı nokta on yedi on beş bölgesi. Bu bölge altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalarak öncelikle şablon bölgemizin alt noktası on altı elli ve daha sonra da daha alt bölge desteklere doğru geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir. Emlak gayrimenkul bu hafta için belirlediğimiz on dokuz yakın hedef bölgemiz üzerinde haftayı kapatmış ve başlatmış olduğu bu yükseliş durumunu bir sonraki hedef bölgemiz yirmi elli ve kanal bölgemizin üst noktası yirmi bir bölgesine kadar da devam etme ihtimalini gerçekleştirici bir şablon durumunda oluşturmuş oldu. Şu an için tabii ki en yakın direnç bölgesi on dokuz otuzda yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı direnç bölgemiz. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası on dokuz doksan beş, daha sonra yakın hedef bölgemiz yirmi elli ve kanal bölgemizin üst noktası yirmi bir bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini on dokuz otuz üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak on sekiz yirmi ve kesin stop bölgesi olarak da on yedi otuz beş bölgesini belirledik. Bu bölgedeki yapmış olduğu kısadaki dip bölge altına düşüşler gerçekleşmediği sürece geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşturmayıp özellikle yarı yarıya stop bölgemiz on sekiz yirmi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Halk Gayrimenkul bu hafta için belirlediğimiz üç altmış yakın hedef bölgemize yaklaşan bir kapanışla haftayı kapatmış ve üç altmış üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası üç yetmiş beş ve kanal bölgemizin üst noktası üç doksan bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini de çoğaltmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi üç otuz beş, yarı yarıya stop bölgesi olarak üç on sekiz ve kesin stop bölgesi olarak da iki doksan beş bölgelerini takip edebiliriz. Geri çekilme güç kazanma durumlarında üç on sekiz bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize kısa geri çekilme durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin dört bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. üç on sekiz altına geçişler meydana gelirse geri çekilmenin kesin stop bölgemiz iki doksan beşe ve kanal bölgemizin alt noktası iki yetmiş beş bölgelerine kadar da devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Işıklar Holding on altı yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketler oluştursa da yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi üzerinde kapanışları sağlayarak yükselişi devam etme ihtimalini bu haftada gerçekleştirememiş. On dört otuz beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası ve kısada oluşturmuş olduğu zirve bölgesi olan on beş yirmi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz on altıyı gerçekleştirip daha yukarıdaki bölgelere doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini de gerçekleştirici bir şablon durumunu oluşturabilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak on dört, yarı yarıya stop bölgemiz olarak da on üç yirmi beş bölgesi en yakın destek bölgelerimiz. Bu bölgeler altında geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet yarı yarıya stop bölgemiz on üç yirmi beş altına geçişler meydana getirirse geri çekilmenin kesin stop bölgemiz olan kısada yapmış olduğu dip bölge on iki otuz bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bu bölge altındaki kapanışlarla beraber geri çekilmenin kanal bölgemizin alt destek noktası olan on bir elli bölgesine kadar da devam etme ihtimali oluşabilir. İhlas Gayrimenkul bu hafta için belirlediğimiz yakın hedef bölgesi iki doksanı test etmiş. Üzerinde kapanışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapattığı için iki elli sekiz yarı yarıya stop bölgemiz ve iki kırk beş kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gereken en önemli destek noktaları olarak gözüküyor. Bu bölgeler altına geri çekilme durumları oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Kiler Gayrimenkul bu hafta için yatay bir süreçle devam ettirmiş ve bir önceki hedef bölgemiz olan altı yirmi beş üzerinde kapanışları sürdürdüğü için bir sonraki hedef bölgemiz olan altı yetmiş beş bölgesine yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında altı sıfır beş yarı yarıya stop bölgemiz ve beş yetmiş kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en önemli destek bölgelerimiz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da beş yetmiş bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Ve bir sonraki hedef bölgemiz olan altı yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş durumlarının daha üst bölgelere devam etme ihtimalini de çoğaltabilir. Vakıf Gayrimenkul yakın hedef bölgemiz iki elli bölgesine yükseliş durumlarını devam ettiriyor ve iki elli üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı için yükseliş durumlarını şablon bölgemizin üst noktası iki altmış beş ve kanal bölgemizin üst noktası iki yetmiş beş bölgelerine kadar da devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgesi iki otuz beş, yarı yarıya stop bölgemiz iki on sekiz olarak takip ediyoruz. Bu bölgelere kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz iki on sekiz altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Şayet iki on sekiz bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası iki sıfır üç, kesin stop bölgemiz bu bölge altındaki kapanışlarla kanal bölgemizin alt noktası ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan bir seksen beş bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. Bu bölge altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir.